Evet. Ben girişi de yapayım istersen.
Hiç konuşmuyor bile ya. Öyle arkasını dönmüş duruyor.
<laughs> Merhaba.
Dursana yerinde.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an nasıl bir video çekeceğimiz konusunda hiçbir fikrim yok.
Hiç fikrin yok mu?
Yani bir şeyler, ben onu aslında güzel katlamıştım. Böyle görünüyor çünkü.
Gözükmez.
Serdal benim kafamı gözümü bağlayıp ondan sonra, bak ben biraz önce bağlıyordum.
Ya bu saçlarından olmuyor işte. Bak bağlamıyor. Saçlar geliyor.
Bence ben bağlayayım. Ben şu an her şeyi görüyorum.
Nasıl görüyor?
Çünkü şunu bir kat daha katlamamız gerekiyor.
Katladığın zaman alttan gözükmüyor.
Hayır, görünmüyor. Sıkı bağladığın zaman görünmüyor.
Şimdi bu kutunun içerisine sürpriz şeyler koyacağım. O koyduğum şeyleri sadece şuradan böyle elini sokarak böyle bakacak.
Bu arada
Dokunarak tahmin etmeye çalışacak. Ama dokunarak tahmin etmezse ikinci bir şansı var. Tadarak. Aslında o en riskli kısmı. Bakalım nasıl bir video olacak. Ben de çok merak ediyorum.
al, sıkıca bağla arkadan. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Sadece burnumun...
İşte ben sıkıca bağlarken o saçlar geliyor araya.
Ver ben bağlayayım o zaman.
Bağlayamıyorum. O zaman niye sıkıca bağla diye bana söylüyorsun? Hem sıkıca.
Al sık o zaman şimdi al.
İşte sıktın işte bak kendi yapıyor. Benim hiç videoya ihtiyacım yokmuş yani. Videoda bana ihtiyaç yok.
Ay vallahi şu an gözüm de kapalı zaten. Hop.
Tamam, arkanı dön, oraya şey yaparak değil. Olduğun yerde dönmeyi de mi beceremiyor?
<laughs> Şimdi oturacağım da.
Heh. Şimdi burada sağ tarafında elini sokabilecek çok rahat yer var.
Nerede?
Böyle ama her şeyi böyle dokunarak şey yaparsan yıkacaksın düzeni.
Ha. Ha, burada buldum. Tamam, burada galiba.
Ya öyle iteleyip kakalamana gerek yok.
Tamam, otursam daha iyi olacak sanki.
Elini sokacaksın. Yani otur, zaten gözükmüyorsun şu anda oturmazsan.
Allah'ım, Allah gözü görmeyenlere sabır versin. Ha, buradan mı sokacağım elimi?
Hı hı. Evet ama bu kutuyu sarsma.
Tamam, sarsmayacağım.
Kutuya hatta hiç dokunma, temas etme.
Tamam, kutuya dokunmuyorum.
Heh. Çünkü öbür türlü içindekini de mahvedersin.
Dokunmuyorum. Tamam.
İçine koyduğum şeyi. İçindekini kırma, dökme durumun da olabilir. İçine koyduğum şeyi.
Arkadaş ne hazırladın?
Ha, içine koyduğum şeyi kırma. Onun için hazır mıyız?
Tamam. Vallahi ben hazırım herhalde yani gözüm.
Acaba hangisinden başlasam? Dur bak.
Vallahi.
Evet.
Ya börtü böcek koymayacağına eminim.
Önce.
Onları nereden buldun?
Valla öyle şeyler aklıma geldi ki şaşıracaksın. Yok artık.
Hayatım.
Evet. Başla.
Ha, bu. Bu bir kase. <laughs>
Yani o kase evet.
Bunun içinde bir şey var. Bir bakliyat var galiba. Ne var?
Dışına girecek şimdi.
Bu.
İşte ne?
Bu ne? Ne bu? Susam değil. Bu kıyır. Ne bu ya? Bakayım.
Ne bileyim, sen bileceksin.
En iyisi tatmak. La tırsıyorum da taş falan değildir değil mi?
Bilmiyorum. Her şey olabilir. Tadınca anlayabilecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Ben onu tattığım zaman mümkün değil anlayamam. Ama o anlar diye düşünüyorum.
Anladım tabii ki kırmızı mercimek.
<laughs> Evet. Tamam. Peki. Hemen, hemen.
Hepsini çiğ olarak yemiş birisiyim ben, bakayım.
Hemen. Koy. Evet. Devam.
Şimdi sırada ne var? Şimdi korkuyorum da böyle. Bu ne lan? Anam. Şimdi bundan tırstım. <laughs>
<laughs>
Bundan tatmaya korkuyorum şu anda bunu. Acı bir şey olma ihtimali var.
Hiç bilmiyorum. Ben bilmiyorum ya. Ben görüyorum ama bilmiyorum ne olduğunu.
Ya ne acaba? Ya bizim toz şeylerden biri de ne? Ne acaba? Yani. Biber mi? Kırmızı pul değil.
Det.
Isot mu?
Det.
O da değil. Şimdi aklımda acaba
Tadabilirsin yani, öyle bir şansın var biliyorsun.
bakayım. Tadıcı. Ya tırsıyorum tatmaya. Ya çok acıysa diye. Acaba lan Hindistan cevizi lan bu. <laughs> Allah bana o kadar atraksiyon yaşattın.
Evet. Evet.
Hmm.
Evet. Buyur.
Hmm.
Buyurun. Akıt gelsin.
Elma.
Det.
Nasıl gitti ya? Elma işte ya.
Det.
Elma değil. Evde ayva da yoktu.
Olabilir mi acaba? Acaba almış olabilir miyim?
Armut da.
Ya da bahçeden mi aldım acaba?
Bahçeden? Yok artık.
Mı acaba?
Bu nedir bu? Bunu tadabilirim herhalde bu. Bunu taş.
Yani tatma şansın var. Öyle bir hak verdim.
Yıkadın mı bunu?
Bilmiyorum. Yıkayıp yıkamadığımı düşünmeyeceksin. Hatırlamıyorum yani artık. Onu yiyeceksin.
Ya! La burnumu da kapatmışım, koku da alamıyorum.
Al şunu. Turp. Gel.
Evet. Diğerini. Bu sefer bildi galiba.
<laughs> Bu benim <laughs> hemen hemen her şeye koydum.
Ha, evet.
<laughs> Serdal'ın da buna ayar olduğu bir şey.
Her şeyi sarımsaklayarak yiyor.
Evet. Tabii bunun yanında bir de yoğurt olması lazım hayatım yani.
Evet doğru. Yoğurtlu sarımsaklı.
Ben sarımsağı yoğurtla birlikte seviyorum. Al hayatım.
<laughs> Evet. Evet. Diğeri.
Bu ne lan? Artık bu ne? Ot toplamış lan bildiğin.
<laughs> Toplamış yok artık daha neler.
Ihlamur mu?
Vallahi ne olduğunu bilmiyorum <laughs> yani.
Ihlamur yaprağı.
Adam oturup Latince ismini söyleyecek ya. Lan senden ne olduğunu söyledik Allah Allah. Ne önemi var ne oldu?
Ihlamur yaprağı daha ince olur ama bu ıhlamur yaprağı değil.
Evet.
Defne yaprağı da değil.
Diğeri.
Yaprak mı?
<laughs> Yaprak yani bu ne?
Allah'ım sen lan sen sokaktan topladığın yaprağı mı sokturdun ağzıma?
<laughs>
Bu ne lan, yağ mı krema mı ne?
Bilmiyorum. Bilmiyorum artık Arap sabunu mu?
Ciddi olamazsın.
Yok artık daha neler canım, o kadar da değil yani.
Evde Arap sabunu vardı.
Tatma hakkın var.
Ya tatma hakkım var da.
Ay.
Yoğurt değil.
İnşallah yemez. Aha. <laughs> Götürüyor valla.
Ay.
Öyle de anlar diye düşündüm ama.
Çamur mu lan? Çamur mu?
Bilmiyorum. Diyorum ya, tatma hakkına sahipsin. Hadi bakalım.
İyi de çamursa çamur de yani, ağzımdan doğru kelime çıktıysa doğrusunu doğruysa söyleyeceksin.
Allah. Doğruysa biliyorsun. Şey, tamam diyoruz yani.
Ha. O zaman çamur değil. Yoğurt da değil. Bu ne?
Ne de değil değil.
Ne olabilir?
Ben de böyle çayımdan içeyim. Oh. Vallahi cesaret edip tatlı.
Kokusunu aldım çünkü.
<laughs> Koku geldi.
Biber salçası.
Ben diyorum kaç sefer. Şu salçaları böyle bir şeyli yapmayın, kokulu yapmayın ya. Aa. Neyse, diğerine geçelim. Evet.
Ya bir insan var ya, peçete metece bir şey böyle parmağımızı yalıyoruz ya. Iı.
Peçete vereyim mi? O ortada biraz daha. Heh.
Bu ne? Baharat. Ya ama çok işkilleniyorum ha. Toprak da olabilir diye korkmuyor değilim.
Tatmadan bilemezsin.
Şimdi o zaman baharatları sayacağız. Tuz değil kıvamına baktığımızda.
Det.
Pul biber, isot,
Det. Det.
sumak.
Det.
Yok artık. Bir dakika. Yulaf ezmesi olabilir mi?
Det.
Yani yulafın da değil.
Tatma hakkın var yani.
Ya tatma hakkım var da çok iyi şeyim.
Det.
Ne olabilir? Hindistan cevizini biraz önce koydun. Gerçek misin sen? Deterjan bu.
Yok artık.
Tabii ki deterjan. Deterjan kokuyor bu ya.
Tatmadan nereden biliyorsun deterjan olduğunu? İşte bu kötü bak, olmadı ha, sen hile yapıyorsun.
Kokusundan.
Biz tatma var, koklama yok demiştik.
Pardon, tatma var koklama yok mu demiştin? Ağzıma götürürken kokusu geliyor, ben ne yapayım?
Tamam dur, elini silebilirsin, al. Al sen.
Manyak, deterjan yedirecek bana. Ya sen deterjanı nereden buldun?
Evet diğeri.
Evde toz deterjan yok ki. Bulaşık deterjanını mı böldün?
Evet diğeri.
Benim bulaşık deterjanımı... Ben şimdi bu elimle bir daha nasıl bir şey yiyeceğim?
Hepsinin kokusu birbirine karışacak ki anlamayacaksın. <laughs>
Bu tuz.
Det.
Aman dur lan, elimi deterjanla elimi sokmayayım ben oraya.
O elle devam ediyorsun. <laughs> Yok öyle bir şey.
Ya şunu bir yıkasaydım bari.
Bir peçete verdim, iyi silebilirsin.
E bari kaşık vereydin.
Başka yol yok.
Dur. Dur şimdi. Bu tuz değil. Bir de inşallah en sevdiğim şey değildir. Araya deterjanı da koydu. Koku da alamıyorum. Anca deterjan kokusu geliyor.
Daha çok var ha, hadi biraz hızlan.
Tamam. Dur tadacağım. Hemen.
Yoksa biz sabaha kadar yaparız bunu.
Kahve bu ya. Kahve hem de benim kahvem.
Bak başka şeye cesaret etmiyor da ona nasıl cesaret.
Nescafe.
Al hadi al.
Ziyan ediyor kahvemi.
Bunu anlarsın diye düşünüyorum ama hadi bak. En tehlikelisini sona saklayacağım.
Aa, bu Efecan'ın şeyleri. Değil mi? Dur bakayım. Tahmin ettiğim şey mi? İlk deterjan tadı geliyor. Yok lan. Değilmiş. <laughs> Pirinçmiş. Ben şey zannettim. <laughs> Pasta süsü zannettim.
Evet.
Aha. Bu elma.
Alayım.
Onu iyice yıkamadan verme çocuklara sonra.
Ah.
Ay git, dalga mı geçiyorsun Allah aşkına? Bu da soğan.
<laughs> Onu da alayım o zaman.
<laughs> Günde 3 posta soğan doğruyorum ya.
O zaman en tehlikelisini koyayım buraya. Dur. Ah.
Sıvı değil. He. Şimdi 3 ihtimal var. Un mu, nişasta mı, pudra şekeri mi?
Det det det.
Üçü de değil. Nasıl ya? Bir dakika. Un da değil, nişasta da değil, pudra şekeri de değil. O zaman ne?
Ne bileyim ben. Deveye sormuşlar boynun niye
Ha, her şeyi kendim tadarım demiş, değil mi?
eğimli diye. He, aynen kendin yapacaksın.
Kokusunu da anlamıyorum ki, deterjan kokusu geliyor. Sokturdu elimi deterjana. Ben de onu baharat diye mıncırdım da mıncırdım. Allah'tan kokusunu aldım.
Bak bunu yaparken kokulu şeyleri koymak lazım. Hepsi birbirine karışırdı en azından.
Kabartma tozu bu.
<laughs> Allah'ım yarabbim, kabartma tozunu bile test etmiş ya. Yok artık. <laughs> Afiyet olsun, ne diyeyim o zaman. Evet. Evet. Evet.
Ya sen çocukken hiç merak etmedin mi?
En tehlikelisi geldi şimdi.
Bizim iki tane...
Dikkatli ama dikkatli.
Tamam.
Hemen söyleyeyim.
Bu ne lan?
<laughs>
Ya hayatım ne koydun oraya?
Bilmiyorum. <laughs> Dur, kapı kutunun içinde durmuyor.
Nasıl kutunun içinde durmuyor lan?
<laughs>
Hayatım.
Vallahi sokup elini test edeceğim, başka yolu.
Bu en son mu?
Bir tane daha var, böyle sonunu hafif kapatalım dedim ya. Öyle.
Ya o zaman önce öbürüne geçelim.
<laughs>
<laughs> Ya. Ya bak ben biliyorsun hayvanlardan falan korkmam.
Bizim bu videoyu bitirmemiz lazım ona göre.
Öf. Ya bak biliyorsun ben hayvanlardan falan korkmam. Çok da severim.
İşte bu korkunu yendireceğiz sana.
Korkmam diyorum, korkunu yendireceğiz diyor. Ama ne var bunun içinde? Huylandırdın beni.
İşte bundan korkuyorsun, ondan dolayı.
Ne?
<laughs>
Aşkım, fare falan bulup koymadın değil mi? Fareden korkmuyorum, tiksiniyorum sadece.
Yani en fazla tiksinir, elini yıkarsın, bir şey olmaz. Deterjan da var burada zaten.
Ya!
<laughs> Bulaşık deterjanı hem de.
Ya ben vallahi elimi <laughs> harbiden korkuyorum ha. Şey değil, şov falan değil, huylandırdın beni.
Vallahi arkadaşlar cidden bunların hiçbirini bilmiyor ne olduğunu.
Ay, ne var?
<laughs>
Ne var lan kutunun içine ne koymuş olabilirsin?
Ya elini sokacaksın, bir dokunacaksın. Anlayacaksın o kaçmadan gidersen eğer.
Ya çok adisin ya. Aloe vera.
Evet.
Vallahi ağlıyorum şu anda.
Evet, al bakalım. Al bakalım, bu son. Bitti.
Bütün makyajım aktı.
Bitti. <laughs> Orada daha vardı aklımda da onları ayarlayamadım. Neyse bunu bir daha yaparız biz ya.
He. He.
Sen şimdi bunu da koklayayım dersin de.
Toprak, toprak değil değil mi? Ben şimdi acayip tırstım yani.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Toprak!
Tatma hakkın var.
Arkadaş ya işte bu yedirme şeyi var ya, işte bundan tırsıyor. Baharat mı?
Bunu yiyince de ne olursun bilmiyorum bak.
Biber o zaman.
Bilmem.
Ha, bilmem dediğine göre bilemedik. Pul biber.
Det.
Isot.
Det.
Dat.
<laughs> Burada det sesi verelim bir.
Oh. Allah'ım yarabbim, ayar ettin beni. Ya o değil de aloe vera'dan ben nasıl korktum öyle ya. Ne koyabilirsin ki, bizde hayvan yok, bir şey yok sanki.
Ya Allah.
Fareler diyarında yaşıyoruz sanki. Demez mi bir de ya? Kutunun içinde durmuyor diye. Ay bu ne burada? Peçeteymiş. <laughs> Her şeyden. Bunu tadacağız anlaşılan. Kaçarı yok. Galeta unu
Det.
değil. Ona benziyor ama emin misin galeta unu olmadığını?
Det.
Burnuma da garip garip kokular geliyor.
Çok merak ediyorum. Tadınca anlayabilecek misin bunu ya? Ben bunu tadınca anlamam tövbe.
Yulaf ezmesi.
Det.
Değil.
Yani biliyorum böyle tadınca anlaşılacak bir şey değil ya.
Allah Allah. Kepekli un.
Det. Bunların içinde en bilemediğin şey. Muhtemelen bunu bilemeyeceğim o kadar şey arasında. Kaç tane bu arada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane şey tattırdık ha.
Ne lan bu? Saman gibi bir tadı var.
Acaba saman mı diyeceğim. Det.
Bir şeyi öğütmüşsün ama neyi öğüttün?
<laughs> O kadar uğraşmadım.
O kadar uğraşmadın. Sen öğütmedin.
Kendileri öğütmüşler. Allah razı olsun onu yapanlardan.
Kendileri öğütmüşler. Aha, buldum.
Oldu, hadi bakalım. Hadi.
Fıstığın ama yok, tuzlu olurdu o zaman.
Det.
Kabuğu diyecektim de.
Bence bunu bulamayacak. Bu video sabaha kadar gider. Sen tamam de, ben de söyleyeyim.
Olmaz, ben inat ettim. Bunu bulmam.
Biz burayı ileri saralım.
Benim bunu bilmem lazım.
Kaç dakika sonra biliyor ona bakalım.
Benim bunu bilmem lazım. Bir daha iyi. Yani şeyden korkuyorum. Yiyorum ya, yenmeyecek bir şeyse diye korkuyorum. O kadar uğraşmadın. Sen öğütmedin. Bu şeyin de içinde bayağı da bol da bir şey. Aha!
Hı.
Buldum.
Buldu.
Bir dakika.
Hadi bakalım.
Mate çayı mı?
Det.
Yeşil çay.
Det.
Siyah çay.
Ding.
Çay çünkü onu tahmin ettim.
Evet.
Yaşasın.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Şey unuttun, abone olun demeyi unuttun.
Tamam, devam et.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı öf, unutmayın arkadaşlar.
Çıkarabilirsin bu arada onu. <laughs>
Bak ağlattı beni, ağladım dedim ya. Görüşürüz.